Silahlarımız var. Ama size sabrınız için teşekkürler. Sağ olun. Sana vermeden olmaz şimdi. Buyurun. Teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler yapıyorsunuz kuzum.
Veriyor size. Buradan
Teşekkür ederim. Ben de bunu eşime getiriyorum artık.
Teşekkürler. Bilgi?
Her yerde verildi. Camilerde olsun, sokaklarda olsun her tarafta bilgilerimizi verdiler. Allah razı olsun. Yani sıkıntıya düşmemize gerek kalmadı. Daha önce ışıkta en az bir 90-100 saniye bekliyorduk. Hatta daha üzeri. Ama şimdi böyle bir şey olursa hiç beklemeden rahat bir şekilde kullanacağız, geçeceğiz.
Daha önce yapılan köprülerden rahatlığını zaten hissediyoruz. Yani burası da yapınca daha çok rahatlayacağına inanıyoruz yani. Daha iyi olacak yani Antalya'mız için sağlıklı olur inşallah.